Buraya as. Bunu buraya as.
Yeriniz orası.
Oraya as.
Ben asarım.
Provokasyonlar yapıyorsun.
Sizin yeriniz orası beyefendi lütfen.
Tamam mı? Polisle provokasyonlar yapıyorsun.
Beyefendi lütfen.
Yaptığım bu.
Lütfen.
Tamam mı?
Yerinize. Ben siz yapıyorsunuz.
Provokasyonlar yapıyorsun. Bunu senin oğlun yüzüne söyle.
Siz yapıyorsunuz.
Senin oğlun yüzüne söylemiyor mu?
Benim oğlum 16 yaşındayken başladı. Şu an cezaevinde.
Senin oğlun senin yüzünden tutuklandı.
Evet, mücadele sonucu düşüyor.
Bakın kardeşim gidin işinize.
Senin oğlun senin yüzünden içeride.
Siz istediğinizi yapın. Ben de bir baba olarak benim görevim. Ben de oğlumu
Senin oğlun yüzünden orada yap.
Baba olarak yaptın. Sen yaptığını düşman yapmaz oğluna.
Provokasyon yapıyorsun. Polisi kullanıyorsun. Polis seni kullanıyor.
Hayır. Senin oğluna biz sahip çıkıyoruz, sen değil.
Onun için mi cezaevinde? Onun için mi cezaevinde?
Ne var, ne çekiyorsun?
Senin yüzünden cezaevinde.
Neyi çekiyorsun?
Kordonda o konuşmaların yüzünden. Bir de beni dinleyin dediğin yüzünden içeride senin oğlun.
Neyi gazetecisiniz? Neyin gazetecisiniz siz?
Ne yapıyorsun? Ayıptır ya.
Gazeteciymiş.
Ayıp yapansın.
Provokasyonluk yapıyorsun ya.
Tamam geçelim, geçelim.
Yani siz de bakın siz de şey yapıyorsunuz, hakkınızı kullanıyorsunuz, ben de kullanıyorum.
Tamam geç.
Namussuzluk yapıyoruz işte provok.
Tamam geç, tamam.
Siz de kullanıyorsunuz, ben de hakkımı kullanıyorum. Bu benim doğal hakkım.
O bir polis hocam.
Oğlunu kendisi tutuklattı bu adam. Bunu da yaz, bunu da gösterin.
Allah Allah.
Kendisi tutuklattı.
Kime inandıracaksın? Kime inandıracaksınız?
Oğlum canlı bomba olacak, şöyle böyle, hepsi senin yüzünden.
Olanlar yalan mı?
Ne oldu? Öyle bir şey mi var?
Olanlar yalan.
Var mı böyle bir şey?
Olanlar yalan.
Canlı bombalar yalan mı?
Biz canlı bomba mıyız?
Oğlunun demokratik eylemine bile tahammül
Canlı bombalar yalan mı?
Biz oradayız, biz canlı bomba mıyız?
edemiyorlar.
Kardeşim canlı bombalar yalan mı?
Edemiyor. Hangi canlı bombayı?
Sen mi verdin canlı bombaları?
İnsanlar yaşamları için ölebiliyorlar.
Yok mu canlı bomba? Öyle mi?
Tabii.
Ölmeyenler de hain ilan ediliyor.
Hangi hain ilan ediyormuş?
Canlı bomba olup da
Görüyorsun bu
Senin gibiler hain ilan ediliyor.
ölmeyenler ilan ediliyor.
ülkenin emekçilerine tahammül edemiyorlar.
Kendi oğlunu satanlar hain ilan ediliyor.
Meydanlarda copluyorlar değil mi? Haklarını alan, işlerinden atılan insanlara sen sahip çıkıyor musun onlara?
Onlar, o emekçileri, o işçileri savunmak,
Oğlum canlı bomba diye
Ama
işçileri savunmak
içeride.
polisle gelip burada saçmalama.
katil örgütü şey değil.
Bizi provoke ediyor.
Yalan mı?
Saçmalama.
Polisi şehit eden
Saçma saçma konuşma.
Berk'in babası İsmail Ercan.
örgüt değil mi?
Hangisi örgütmüş?
İşte bu.
Salak salak konuşma. Geç.
Doğru konuşun.
Yürü.
Salak ya, salağın sen tam teki yani.
Doğru konuşun.
Hadi tamam yürü.
Kim salak?
Geç geç.
Sadece şunu söyleyeyim.
Çocuğumu
Çeteleş.
Hangi
Sadece
Çete yani,
çocuğun?
bir dakika.
çete çocuk.
kurtarmak suç mu?
Ha, senin yüzünden tutuklandı çocuğun.
Çocuğunu senin yüzünden tutuklandı,
Benim yüzümden.
Tabii senin yüzünden.
kurtarmaya çalışıyorum ben.
Oğlum yok canlı bomba olacak, bilmem ne olacak.
Benim oğlumu o terörist
Bok olacak. Hangi terörist?
Terörist lan!
hastane alçak sizsiniz.
Alçak herif. Alçak sensin lan alçak.
Yok yok yapma.
Dur abi.
Adi herif.
Olmuyor.
Abi tamam, bize
Çok yanlış.
Ama yok
yakışmıyor böyle şeyler.
Pis herif.
şey yani terbiyesizlik yapıyor.
Sadece bir dakika.
Ediyorsunuz, etmeyin siz de.
İşinize bakın.
Bak bir dakika. Siz sadece şunu söyleyin.
Geç gel şöyle gel abi.
Bir dakika, bir dakika.
Yakışıyor mu size? Sizin masanız orada.
Size bir şey soracağım.
Bakın size bir şey diyen var mı?
Sizi buraya kim gönderdi? Onu söyleyin.
Bize kimse
Sizi
Seni buraya polis
göndermedi.
buraya kim
gönderdi.
Ben oğlumu görmeye gittim cezaevine.
gönderdi? Sizi buraya polis gönderdi, polis.
Utanmaz.
Sizi polis kullanıyor.
Tehdit ettiniz, oğlum benimle görüşmedi.
Oğlunu tutuklattıran sensin.
Polis sizi kullanıyor.
Alçak herif.
Sizi polis kullanıyor sizi.
Senin gibi alçağı oğluyla görüştürmemek.
Ve buraya getiren de polistir sizi. Siz polisin bir insanısınız.
Benim polisle hiç bilgim yok.
Ne yok be?
Evet, polisle işbirliği yapıyorsunuz siz.
Ne yok?
Sizin yalanınıza.
Evden çıkarken oğlum
Sizinle mücadele edecek. Siz Oğlunuzları bağımsız
Terör mağduru ailelermiş. Alçak bir kontrgerillası.
Terör örgütünü yaptınız.
Sen beraber polisle provokasyon yaratıp oğlunu tutuklattırdın.
50 yaşına gelip de aklı başında olmayan adam sensin. Adi şerefsiz. Şerefsiz adi.
Şerefsizler sizlersiniz.
Utanmaz adi.
Çocuklarımızı kandırıp terör örgütü yapıp canlı bomba yapan şerefsiz köpekler sizlersiniz.
Hadi lan köpek! Ne kandırması? Bak, bak bunların hepsinde acı var. Neyi kandırmış? Alçak!
Alçak sizsiniz.
13 Eylül faşizmini gördük.
16 yaşındaki çocuk mu
Alçak herif!
53 yaşındayım.
devrim yapacak?
Sen misin?
Kim kandırdı beni? Ha? 53 yaşındayım.
Hangi emekçinin hakkına sahip çıkıyorsun?
Şerefsiz. Ha?
Ha, hangi terör mağduruymuş? Hangi terörmüş? Emekçileri hakkını savunmak neresi terörmüş?
Emekçileri savunma, onları savunmak sizin gibi silahlı terör örgütüne kalmadı.
Neresi terörmüş? Niye savunmuyorsun? Hadi lan alçak!
Alçak sizsiniz.
Silahlı terör örgütüymüş.
Lan! Değil mi?
Şerefsiz.
Kaldır git şunu.
Çek git.
Hemen kaldır.
Al köpeklerini git buradan.
Doğru konuş.
Al git buradan.
Köpekler siz.
Yürü.
Çek şöyle bana bir daha şunu.
Provokasyon yaratıyorsun.
Faşist herif.
Provokasyonu yapan sizsiniz.
Ha, biz seninle, biz sana vurmayacağız.
Oradan gel. Gidin oradan.
Tamam, sana vurmayacağız.
Bize yok.
Al köpeklerini git. Yürü git buradan.
Bunlar zaten sizin gibi şerefsizlere mahsus.
Lan bak.
Ne olacak?
Şerefsizlik yapma. Adi herif.
Yürü git.
Namussuz herif.
Şimdi bir şey çok ayıp oluyor bak.
Çek git buradan. Hadi karışma, karışma.
Bak
Karışacağız.
Yürü. Yürü git tamam hadi.
Siz burada şey yapıyorsunuz. Tiyatro.
Beyefendi onların da
Tiyatroyu
Kendi tiyatronuzu
masrafı var.
yapan o.
Gitsinler oraya.
yapıyorsunuz.
Tiyatro.
Siz yaptığınız tiyatro
Günlerdir oğlunu tutuklattı.
Bana ama hakaret ediyorlar. Bana hakaret ediyor.
Oğlum ne halkı?
Edemezler.
Ne halkı?
Siz bu devlete hakaret etmekten başka ne yapıyorsunuz?
Faşizm! Kahrolsun! Faşizm!
Bırakın.
Kahrolsun! Faşizm!
Tak hepsini tak. Tak şeyini.
Yaşasın!
Sen oğlunu kurtarmak.
Mücadelemiz!
Kurtar.
Kahrolsun! Faşizm! Yaşasın!
Ya tak şeyini ya.
Mücadelemiz!
Sen oğlunu tövbesi.
Faşistler!
Katillere kalmadı.
İşbirlikçi.
Provokasyon yapıyor.
İşçileri savunmak bunlar gibi katillere, canlı bomba yapanlara kalmadı.
İsmail Bey polis ajanıdır.
Sizsiniz o.
Polis ajanı.
Ben buraya İzmir'den geldim.
Oğlunu tutuklattırdı.
Adım İsmail Ercan.
Canlı bomba yalanlarıyla oğlunu tutuklattırdı.
Bir yürek sızısı, bir baba feryadı sizlerle paylaşmak için geldim arkadaşlar.
AKP medyasıyla.
Ülkemizde böyle insanları istemiyoruz.
16 yaşında
Oğlunu tutuklatan baba işte.
AKP medyasıyla burada provokasyon yapıyor.
Oğlunu can baba diye polise ihbar eden baba.
AKP işbirlikçi medyasıyla.
Bana da oğlunu kendisi ihbar etti içeride işte.
Beyefendi gider misin?
Böyle bir baba.
Geç, müdahale etme.
Böyle bir baba yani.
Biz konuşuruz, söyleriz.
Böyle bir baba.
Sizin yüreğiniz varsa ben konuşayım, ondan sonra
İşte böyle bir baba.
Tamam konuş, biz anlatırız.
siz konuşun. O zaman gidin yerinize.
Geç geç, bize hak verme.
Böyle bir baba.
Sen
AKP medyasıyla burada provokasyon yapıyorlar.
başka ne biliyorsunuz ki?
Sen ne biliyorsun ki?
Devrimcileri karalamaya çalışıyorsunuz.
Sen ne biliyorsun, işin gücün yalan.
Geç lan, geç.
Hiç kimse devrimcileri karalayamaz.
Alçak bir herif.
Hiç kimse.
Örgüt benim 17 yaşındaki oğlumu kandırıp terör örgütünün kamplarına götürdü.
Seven diyorlar. Emekçilerin haklarına sahip çıkmıyorlar. Ama onu çekenler de bir emekçi.
Örgüt insanların sağlık durumlarından bile kendilerine fırsat kollamaya başladı.
Sanmasınlar gün gelecek atıldıkları iş yerlerinin önünde yanlarında devrimciler, sosyalistler olacak.
Şunu iyi anladım ki sevgili anne babalar, benim özellikle sizden ricam. Örgütler, kurdukları dernekler, saz kursları, gitar kursları gibi faaliyetlerle
Bunu bilsin basın emekçileri.
Elinizi kaldırmayın.
Allah Allah. Kaldırma.
Tamam mı?
Bayanları kaldırma.
Siz polis tarafından buraya gönderildiniz. Polis tarafından. Siz polis tarafından gönderildiniz buraya.
Arkadaş.
Sizin gibi baba olmaz olsun ya. Sizin gibi baba olmaz olsun.
Tamam, olmaz olsun sizin görüşünüz. Sizin görüşünüz. Terör Mağduru Aileler Derneği'ni kurdum.
Şerefsiz.
Ve bu derneğe olan müracaatları bekliyorum. El birliğiyle bana yardımcı olacak, destek olacak aileleri bekliyorum. Sakın çekinmesinler. Onlardan korkacak hiçbir şey yok. Böyle bağırır, çağırırlar. Başka bir şey yok.
Faşizme karşı.
Siz burada olmazsanız inanın bunlar bağıramazlar.
Faşizm. O bir işbirlikçidir.
Bu katilleri, canlı bombaları, anne karnında hamile kadını
Alçaksın sen. Alçaksın sen. Alçak
yetim bırakan, 2 yaşındaki çocuğu hamile yetim bırakan bu katilleri
Oğluna işkence yapanları niye Oğlum günlerce o meydanlarda işkence gördü, dayak yedi.
Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Ama onlarla birlikte gelip burada provokasyon yapıyorsun. Alçaksın sen.
16 yaşındaki çocuğumu kandırıp örgüte üye yaptınız.
Alçaksın sen. Alçaksın.
16 yaşında.
Namussuzsun.
Konuşturuyorlar.
Namussuz herif. Siz de gidin patronlarınızı çekin. Onların madenlerinde ölen, 3 kuruşa çalışan o yoksul işçileri çekin. Varsa yüreğiniz gidin çekin.